Ünlüler takımının bench'i ekranlarda. Şimdi Sabriye Burçak'a karşı.
Hadi Sabriye hadi. Devam et, öndeyiz hadi.
Ya bir parkur oluyor, herkes kafa kafaya geliyor. Sabri 10 metre arkadan geliyor.
Berna önde, Sabriye daha çıkamadı.
Sabriye basması lazım, bas şu arabaya.
Ya itsen onları. İstasyona, istasyona nereye gidiyor? Çekici bırak, çekici bırak. Bak nereye bıraktı ya? Oturmadı. Buradan, buradan.
Diğer taraftan, diğer taraftan. Hadi devam et şuna. Patlayıcı güç yok.
Biraz öne doğru, öne ver şunu.
Sprint yok. Zıplama yok. Atlama yok.
Sabriye bas. Devam oynasana.
Nasıl çıkayım buradan oraya?
Ya Sabriye nereye nasıl çıkıyorsun? Sanki 5 metreye tırmanacaksın ya. Ciddi anlamda büyük sorun var. Ne olduğunu soruyorum.
Beni çekiştiriyorsun.
Ne diyorum? Kendi de çözemiyor kendi sorununu. Ben sana iyi bir şey söylemeye çalışıyorum. Konsantre oluyorum. Neren konsantre?
Tamam, Allah aşkına bir sus, çok konuşuyorsun.
Her şeyde hata yaptın.
Yavaş.
Performansımı kim ne kadar küçük görmüşse hepsi gitti.
Bas! Haydi haydi çek kolları.
Ne demişler? Kimseyi küçük görmeyeceksin burada.
Haydi Sabriye!
Sabriye hadi Sabriye vursana şu topu.
İpin sonuna kadar koş, ipin sonuna kadar koş. Devirecek bir şey kalmadı, ipin düz devam et.
Atla atla atla, daha uza, daha uza.
Ya uzağa atlasana.
Burçak önde. Atamadı. İkisi de atmaya çok uzak. Evet, biraz anlatacağım gibi duruyor. Çünkü pek atıyor gibi de değiller. Burçak atamadı. İnanılır gibi değil. Nefesim bitti. Ben yoruldum, onlar yorulmadı. Atamamaktan yorulmadılar. Yoruldum anlatmaktan, atsın biri lütfen. Burçak.
Atamıyor.
Burçak. Attı.
Sepette topun var. Sepette topun var, sepette.
Sabri atamadı.
Sepette, sepette.
Eğil, sağ, sağ koluna doğru. Arkanı dön. Sabriye arkanı dön. Arkanı dön.
Nerede lan?
Arkanda. Sabriye sağ kolunu uzat. Sabriye otur. Otur, arkanı dön Sabriye. Sabriye.
Biri yine atamıyor.
Sağ arkanı dön, arkanda.
Öbürü bulamıyor. Bu ikilinin oyunları gerçekten biraz uzun sürüyor sevgili seyirciler. Sabriye topu unuttu.
Bak çek bacakları. Bak. Koş biraz, adım at orada, adım. Adım at.
Abi orada bırakma.
Acun Bey, ben potanın zaten kraliçesi oldum. Alışığım. Performansım parkurlarda ne kadar iyi de olsa benim adım hep potada olacak.
Sabriye küpleri düşürdü.
Abi ne yapıyorsun Sabriye ya?
Sabriye ters düştü.
Gülme gülme haydi.
Sabriye koş biraz koş.
Sabriye kazandı.
Nereye? Nereye?
Ne yapıyorsun? Sabriye! Nereden geçiyorsun Sabriye? Ne bileyim ben? Baksana parkura biraz ya.
Alamadı. Sabriye alamadı. Alamadı. Sabriye alamadı.
Gel buraya, buraya gel.
Başlamadık. Hazır. Düdüğü bekliyoruz. Düdüğü bekliyoruz.
Bırak kendini bırak.
Bassana Sabriye.
Ağlamadan oyna.
Ya Sabriye! Ya
Düzgün oyna, konsantre ol şuna.
Elif kazandı.
Hadi kendine gel.
Sabriye niye beklemiyorsun Sabriye?
Sabriye beklesene.
Sabriye kıramadı.
Sabriye! Kendine gel be.
Bir şey oldu bana.
Sabriye! Sabriye kazandı.
Ağlama!
Sabriye kazandı.
Ağlamak yok.